Arkadaşlar.
Arkadaşlar, biz bugün arkadaş videosu yapacağız. Benim ismim İlke, biliyorsunuz zaten. Arkadaşım Damla ile birlikte video çekeceğiz. Hadi bakalım. Hangi minişisi istiyorsun Damla?
Bunu seçtim bile.
Oo, tamam.
Bir de bu baba.
Damla <laughs> aynı baba gibi çıktı. Ben şu balık minişi seçeceğim. Küçük miniş olarak da. Neyse tamam. Ben de şu köpek minişi seçeyim bir tane.
Ben bir anne olarak da şunu seçerim.
Tamam. Evet arkadaşlar, benim minişlerim böyle.
Arkadaşlar ben bakın bu anne, Allah'ım benim ismimi göster.
Gösteriyor.
Arkadaşlar bakın. Bu anne.
<laughs>
Bu baba ve çocuk. Nasıl olmuş?
Evet. Güzeller değil mi? Aa, ben üç tane seçmedim ki ben. Ben anneyi de seçeyim. Anne bu olsun. Tamam. Arkadaşlar benimkiler bunlar. Tabii çok şey yaptım ama. Arkadaşlar bu arada ben Elsa kıyafetliyim.
Ben de Elsa, üstümü göster. Sadece üstümü.
Evet.
Üstümü Elsa mı göster?
Tamam. Ay. <laughs> Neyse arkadaşlar. Tamam hadi devam edelim. Ne yapsak diye düşünüyorum aslında.
Şimdi oyuncaklı bebeklerimizin oyuncaklarını seçelim.
Neyse. Evet. Arkadaşlar kendi Elsa kıyafetimi göstereyim size. Yani
Benim de kendi Elsa kıyafetimi göster. Ama böyle.
evet. Gösterdik de ama tamam yeter artık. Aa, minişlerimiz. Tamam hadi devam edelim. Arkadaşlar bu arada siz bu minişi hiç görmemiş olabilirsiniz. Çünkü ben bunu hiç videolarımda kullanmıyorum. Bir kez kullandım ama olsun. Tamam. Bu tarz minişler. Damla aa, bu senindi.
Evet.
Aa, özellikle de. Hadi Damla. Ya hadi devam edelim. Şimdi birlikte oyun oynayalım. Ay, merhaba arkadaşlar. Benim ismim de yok. Aslında unutmamazlık. Benim isimdir bu. Neyse tamam.
Ya benim ismim benim ismim Purple Monkey.
Purple Monkey mi? Türkçesi olmadı mı bu?
Purple Monkey. Bu da Dad Monkey.
Evet. Dad Monkey.
Bu da Mom Monkey.
Tamam. Şimdi oyuna başlayalım. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Baba sana pırt yapacağım. Baba sana pırt yapacağım.
Arkadaşlar popo sallıyorum size.
Pırt pırt be. Baba sallıyor.
Ay Damla. Bir şey diyeceğim. Fısır fısır fısır. Aa, minişler geldim. Şöyle Elsa kıyafetinde sizi bir göstereyim. Ama hiçbir şey demiyor. Unutmamazlık geliyor. Neyse şimdi burada. Senin kıyafetin. <gasps> Neyse tamam arkadaşlar. Aa arkadaşlar. Şimdi benimki mama iyi olsun ama seninki?
Benimki.
Tamam şey. Ben bir saçlarını tarayacağım. Şimdi burada çok acıkmışım. Arkadaşlar bu arada
Ben de dişlerimi fırçalayacağım.
tamam anladılar artık, anladılar. Aa!
Sıra anne. Sıra baba.
Arkadaşlar bu arada biz bunu arkadaş videosu yapmak istiyoruz. Tara niye elime almışım? Arkadaş videosu yapmak istiyoruz. Siz de bir tane iki arkadaşınızı alıp, bir tane arkadaşınızı alıp böyle bir tane, evet, YouTube'a göndermeyi biliyorsanız.
YouTube'a gönderebilirsiniz.
Aa!
Size öğretelim mi? İlke söyle bakalım.
<laughs> Nasıl söyleniyor bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi eğer bir tane kanal yükleyeceksiniz, tamam mı? Oraya basacaksınız, orada video çıkacak. Oraya basacaksınız. Sonra oradan artıya basacaksınız. Oradan video çıkacak. Sonra videoya basacaksınız. Baktınız bir tane video çekmişsiniz.
Her yerden daha güzel. Bizim için burası.
Tamam sözümü bölmezsen sevinirim. Şimdi buradan ay ne diyeceğimi unuttum. Oradan bir tane video seçiyorsunuz. Sonra oraya basıyorsunuz. Sonra ileri yazıyor. İleriye basıyorsunuz. Sonra başlık oturun yazıyor. İstediğiniz başlığı kurun. Sonra devam yazıyorsunuz. Çocuklara özel değil, çocuklara özel mi diye sorusu çıkacak oradan.
Herkes istediği gibi video çekebilir.
Tamam sözümü bölme. Oradan arkada bölüm çocuklara özel mi özel değil diyeceksiniz. Sonra videoyu yükleye basacaksınız.
Sakın yüzünüzü göstermeyin. Yoksa insanlar size kötü şeyler yapabilir.
Evet, biz normalde bu yüzden yüzümüzü göstermiyoruz. Hatta dünyadan beri göstermeyeceğiz. Neyse tamam.
Arkadaşlar
Görüşürüz.
isterseniz insanlar bir sürü kalan yapın. İnsanlar da
Tamam bekle.
60 bin lira yapabilirler.
Arkadaşlar burada az önceki, bu arada arkadaşlar az önceki sesi duyduysanız ablam geldi.
Beyni.
Ben ona kalem tıraşını vermiştim de. Kalem tıraşımı vermiştim de getirdi onu. Aa! Neyse tamam artık. Tamam, ne yapalım şimdi? Oyun oynatmayacak mıydık?
Arkadaşlar bu arada biz bu video kısa olsun istiyoruz. Yani boşuna çekiyor gibiyiz ama bilmiyorum artık. Sadece ellerimizi gösteriyor olabiliriz.
İlk defa benle video çekiyor şu an arkadaşım.
Tamam mı? Bir şey diyeceğim. Sen de yakında YouTube kanalı açsana.
Hayır.
Neden?
İşte.
Ama yalnız bunlar sizin televizyona da geliyor. Neyse tamam. Aa, aa, aa. Neyse arkadaşlar. Oyun oynattık mı Damla? Tamam. Merhaba.
Arkadaşlar bakın. Bayılıyor bu. Bayılıyor. Bayılıyor.
Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu kadar oyun oynadık. Ay.
Gözlerini kapatıp açıyor.
Bir sonraki bölüm. Pişt. Kızım gözlerini kapattı açtı.
Ay.
Gözlerini kapatma açma.
Gözlerimi kırpıyorum arkadaşlar bakın.
Gözlerim mavi. Gözlerimi açıp kapatıyorum.
Arkadaşlar. Gözlerimi kırpayım mı size?
Tamam yeter Damla hadi. Aa! Arkadaşlar burada biz bu videoyu tabletle çekiyoruz. Oradan YouTube'a yükleyebilirsiniz. Yani illa kameraya ihtiyacınıza yok. Çok sallanıyor olabilir çünkü tabletle çekiyoruz. Şu anda tableti ben tutuyorum, Damla değil.
Bakın arkadaşlar ne yaptım.
Ey! Damla öyle yapmazsan sevinirim. Aa, çok şey oldu. Neyse. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Bitti mi video?
Neden? Evet bitti.
Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz. Ben daha bebeğim. Bu da benim diş fırçam bakın.
Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. <laughs> Görüşürüz.